Hediye gelmiş bir kalenşo çiçeğimiz var. Çok küçük dekoratif bir saksıda ekildiği için bunlar fazla gelişemeyecek. Bunları normal saksılara alıp gelişmelerini sağlayacağız. Onun için önce bunu bu şekilde alıyoruz. Etrafındaki yosunları da alıyoruz. Sonra kök kısmını da hafifçe böyle elimizle toprağını açıyoruz. Hafif bir şekilde. Sonra saksıya, önce saksının drenajı için deliklerini açıyoruz. Sonra toprak, gübre ve torf karışımı olan topraktan saksımızı yarıdan çoğunu dolduruyoruz. Yarıdan çoğunu bu şekilde doldurduktan sonra aldığımız çiçeği saksıya yerleştirip kök kısmı kapanacak şekilde toprak dolduruyoruz. Kökleri hava almayacak şekilde hafifçe bir bastırıyoruz. Sallıyoruz böyle yerine otursun diye. Bu şekilde olduktan sonra sadece bir can suyu vereceğiz. Şöyle. Şöyle hafif etraflarından köklere hava almayacak şekilde toprağı birazcık suluyoruz. Evet, kalenşoları yeni saksılarını aldık. Suyunu da verdik. Ektiğimiz kalenşoları direkt güneş altına almıyoruz. Hafif ışık görecek bir yerde, gölge de olmayacak. Hafif ışık alabileceği bir yerde bekleteceğiz ta ki toparlanıncaya kadar. Toparlandıktan sonra zaten e, normal, ne çok güneşli ne çok gölgeli bir yer, hem ışık alacak, güneşe maruz kalmayacak bir yerde tutacağız.